Gitgide artan müsilaj yalnızca yüzey canlılarını değil, deniz dibindeki balık ve kabukluları da etkiliyor. Uzmanlar müsilajın geçici bir kirlilik değil, büyük bir ekolojik felaket olarak görülmesi gerektiğini belirtti.
MÜSİLAJ bir ekolojik felakettir aslında, deniz felaketidir. Ee, sadece deniz yüzeyindeki canlılara değil, deniz dibindeki canlılara da zarar verir.
Müsilajın geçmişi sanılandan daha eski. bin sekiz yüzlü yıllarda Akdeniz'de kirli deniz olarak bilinen yapı, Türkiye'de ilk kez iki bin dörtte raporlandı. iki bin yirmi birde ise Marmara Denizi'nde kriz boyutuna ulaştı. Doçent Doktor Özgür Baytut, müsilajın yapışkan sıvıyla oluştuğunu, bu sıvıya zamanla diğer canlıların da katılarak deniz ekosistemini tehdit eden dev bir yapıya dönüştüğünü söyledi.
Bu e, dinoflagellat türü diğer türlerle rekabet etmek için bu müsilaj e, sıvısını e, salgılamaktadır. Ama e, bir süre sonra diğer e, tek hücrelilerin de bu e, müsilaja katılmasıyla beraber tıpkı bir yapı harcına çakıl taşının e, katılıp hacmini artırması ve dayanıklılığının artırması gibi e, çok fazla yaygınlaşmakta denizde ve bir felakete sebep olmaktadır.
Müsilajla mücadelede yalnızca bilim insanlarının değil, devletin ve toplumun da aktif rol alması gerektiğini belirten Baytut, zirai ve evsel atıkların yönetimi artık ulusal bir öncelik olmalı dedi.
Mutlaka biyolojik izlemeler artırılmalı e, Karadeniz'de ve Marmara Denizi'nde ve bununla ilgili önlem planları alınmalı. Ama en çok da e, zirai atıkların ve evsel atıkların e, yönetimi e, devlet düzeyinde gerçekleştirilmelidir.